Ya el hareketi yapmayın orada arkadaşlarım ya.
Evet. Bu şimdi bu bu Mete Zorlu'yla bu Mete Zoru şu an.
Efendim, izlediğiniz tartışma çevrecilerle ve köylülerle yürütülen, firmalara karşı yürütülen bir tartışmaydı. Şu anda İstanbul'da Karadeniz kıyısına sıfır Ağaçlı köyündeyiz. Ağaçlı köyü sakinleri zaten üçüncü köprü ve üçüncü havalimanının burada yapılmış olmasından dolayı mağdur olduklarını söylüyorlar ve bunun üstüne bir de buraya taş ocağı yapmak için firma yetkilileri geldi. ÇED raporunu açıklamak için ÇED raporu projeden önce vatandaşı bilgilendirme toplantısı.
Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Ben e, gerçekten size hoş geldiniz diyemiyorum.
Sizi tanıdım.
İkincisi, ikincisi, bakın siz taş ocağı, taş ocağı açmak istiyorsunuz. Bize, biz de başımızın belası bir taş ocağı burada var zaten. Evet. İkinci taş ocağını yani bizi tamamen yok etmek istiyorsunuz.
Bizim eve beş yüz metre burası şu an.
Bu Yukarı Ağaçlı köyüne dört yüz beş yüz metre.
Bizim eve beş yüz metre şu gördüğüm patlayıcı.
Bir dakika. yirmi tane konteyner var bu şekilde. Etrafı
dinamit
Dinamit dolu işleri.
dinamit, dolu.
İşte köylünün tepki gösterdiği maden ocağı, iddiaya göre bu ÇED toplantısı o maden ocağının genişletilmesi için yapılmak istendi. Ancak köylünün itirazı o toplantıyı engelledi. Yine köylünün iddiasına göre köyün hemen dibine konteynerları görüyorsunuz. Bu konteynerların içi dinamit dolu. Yani köyün hemen yakınına dinamit deposu yaptılar. Köy nerede? Hemen ağaçların dibinde.
Buradaki dinamitleri taş ocağında kullanıyorlar. Burada bir taş ocağı var zaten.
Bu maden ocağının e, sahile kadar çift alan boyunca iki tane daha açılmak isteniyor. Kapasite artırımı yapılıyor.
Ormanlık alan mı?
E, tabii tabii gördüğünüz şu alan işte.
Burası göldü. Patlayıcı maddeler içinde.
Burada insanlar yaşıyor.
Göldü. Göldü, görün. Git gör, yukarı gör. Böyle seni talimatla getir, burada talimat da olmaz.
Şantiye dendi, buraya depo yapıyoruz dendi. Sabahleyin bir uyandık sabahleyin. Evimizin yanında dinamit deposu.
Arazi bizim köyün arazisi. Ta, o ormanlar hep zamanında bizimdi. Bizim dedelerimizin de bu ormanlar. Hepsini kestiler zaten.
Acil kamulaştırmayla. Bu zaten sadece savaşta olurmuş. Bunu devlet yaptı bir şekilde. Acil kamulaştırma şeklinde köylüyü çıkartmaya çalışıyor. Buradan atmaya çalışıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, yalan orada insanların, insanlardan kaçırarak orada
Yalan yapılmadı bu kadar basın burada şu anda. Yalan
İnsanlardan kaçırarak böyle bir şey yapamazsınız kardeşim. Toplantı başlamamıştır yani.
Bu şimdi bu bu Mete Zorlu'yla bu Mete Zoru şu an.
Çevre Bakanlığı'ndan gelen yetkililer toplantıyı yapamadan Ağaçlı Köyü'nden ayrılıyor.